De start verildi ve günün altıncı koşusu başladı. Startı ağır alan üç isim var. Chikisan, Who Keeps You ve biraz gerilerinde Langeron. Bunlar üçer dörder boy kadar geciktiler. Koşunun liderliğini bir numaralı Çakırdağlı aldı. bir buçuk boy kadar fark yaptı. beş numaralı Trevi Fountain ve üç numaralı Full Throttle. Onun hemen peşine takıldılar. Bunlardan üç numaralı Full Throttle bir boy kadar gerisine geliyor. Öndeki bir numaralı Çakırdağlı'nın. Üçüncülükte beş numaralı Trevi Fountain var. Trevi Fountain'dan iki boy kadar geride iki numaralı Bukefalos. üç boy kadar geriden dört numaralı Langeron beşinciliğe hamle yaptı. Hemen içinde altı numaralı Chikisan var. bin altı yüzden çıkıldı. iki buçuk üç boy kadar geride de yedi numaralı Who Keeps You sonda bekliyor. Safkanlar bu sıralamayla bin dört yüz startına ilerlerken dıştan tempoyu kademe kademe yükselten dört numaralı Langeron start çıkışını geç yapmasına rağmen tempo yavaş olunca öne doğru sarktı ve Onur Yıldız Safkanı ile birlikte liderliği aldı ve farkı da bir buçuk boya kadar çıkardı. İkincilikte üç numaralı Full Throttle var. Full Throttle'ın bir buçuk boy kadar gerisinde üçüncü sırada iç kulvarda altı numaralı, düzeltiyorum bir numaralı Çakırdağlı var. Çakırdağlı'nın yarım boy gerisinde beş numaralı Trevi Fountain. iki boy geride iki numaralı Bukefalos, içinde altı numaralı Chikisan. Ondan iki boy geride yedi numaralı Who Keeps You sırasıyla son sekiz yüz metreye ilerliyor safkanlar. dört numaralı Langeron üç dört boy farklı lider. üç numaralı Full Throttle ikincilikte. beş numaralı Trevi Fountain dıştan artırdı, şimdi öne yaklaştı. iki boy geride bir numaralı Çakırdağlı, bir buçuk boy geride altı numaralı Chikisan. Yanında iki numaralı Bukefalos, arkalarında iki boy geride yedi numaralı Who Keeps You sırasıyla son altı yüz metreye giriliyor. dört numaralı Langeron bir boy farklı lider. beş numaralı Trevi Fountain ikinciliğe sokuldu. Üçüncülüğe altı numaralı Chikisan, dördüncülüğe iki numaralı Bukefalos, beşinciliğe yedi numaralı Who Keeps You giriyor ve düzlüğe çıkılıyor. Düzlüğe çıkıldıktan sonra ortadan beş numaralı Trevi Fountain, dışarıdan altı numaralı Chikisan birlikte atağa kalktılar en dış kulvardan yedi numaralı Who Keeps You'nun da çabaları var. Son iki yüz metreye giriliyor dışarıdan Who Keeps You ve yanından Chikisan öne geldi en dış kulvardan. Bukefalos'un da çabaları var ancak son yüz metreye girildiğinde Who Keeps You ve Chikisan arasında birincilik mücadelesi başa baş devam ediyor. İçeride Chikisan, dışarıda Who Keeps You. Karar varış hakemlerine kaldı. beş numaralı Trevi Fountain ve iki numaralı Bukefalos da üçüncülük için fotoyu beraber geçtiler. bir numaralı Çakırdağlı da yarışı beşinci olarak tamamladı. altı numaralı Chikisan mı, yedi numaralı Who Keeps You mu kazandı? Karar varış hakemlerinin.